Katherine Mansfield, Bir Fincan Çay. Rosemary Fell pek güzel sayılmazdı. Hayır, güzel bir kadın denemezdi onun için. Sevimli miydi? Özelliklerini parçalara ayırıp nasıl baktığınıza bağlıydı bu. Fakat bir insanı böyle parçalara ayırmak gaddarlık olur. Genç, zeki, çok modern, zayıf giyinen ve çok okuyan bir kadındı. Evinde düzenlediği partilerde çok önemli kişilerle kendi keşfi olan, kimileri sözcüklerle anlatılamayacak denli garip, kimileri de saygıdeğer ve hoş sohbet insanların birbirine karıştığı hoş bir ortam oluşurdu. Rosemary 2 yıllık evliydi. Çok sevimli bir oğlu vardı. Adı da Peter. Hayır, bilemediniz, Michael'dı. Kocası taparcasına severdi Rosemary'yi. Zengindiler, hem de çok. Yani aile büyüklerininkini andıran o itici ve iç bunaltıcı hali vakti yerindelik durumunu aşan bir zenginlikti onlarınki. Bizler Londra'nın son moda tasarımlarının sergilendiği ünlü Bond Street'te alışveriş yaparken Rosemary bu iş için Paris'e giderdi. Çiçek almak istediğinde arabası en iyi çiçekçinin önünde durur. Rosemary içeriden girerek kendine özgü şirin tavırlarıyla etrafa bakarak "Şunları istiyorum, bir de bunları" derdi. "Bir de şunlardan 4 demet. Gül de istiyorum. Şu vazodaki güllerin hepsini verin. Yok, leylek istemem. Nefret ederim onlardan. Biçimsiz şeyler." Çiçekçi saygıyla eğilir, sanki biçimsiz oldukları doğruymuş gibi leylakları ortadan kaldırırdı. "Şu bodur lalelerden de verin bana, şu beyaz ve kırmızı olanlardan." Arabasına doğru yürürken sıska tezgahtar kız kucağında taşıdığı beyaz kağıda sarılı, uzun giysiler içindeki bir bebeğe benzeyen büyük bir paketi taşırken sendeleyerek onu izlerdi. Bir kış günü öğleden sonra Rosemary, Curzon Caddesi'ndeki küçük bir antikacıda alışveriş yapıyordu. Hoşlandığı bir dükkandı bu. Öncelikle en sevdiği şey dükkanda tek başına gezinebilmenin verdiği rahatlık duygusuydu. Sonra dükkan sahibi o denli içten ilgileniyordu ki gülesi geliyordu adamın hizmet anlayışına. Dükkana her gelişinde adamcağızın yüzü ışıldardı. Ellerini kavuşturur, sevincinden konuşmakta zorlanırdı. Yaranma çabası da vardı kuşkusuz. İşte böyle değişik bir hali vardı adamın. Saygı dolu, hafif bir sesle "Biliyor musunuz madam," derdi. "Antikalarımı severim. Onların değerini anlamayan, yani çok az kimsenin sahip olduğu o ince zevkten yoksun birine satmaktansa elimde kalsınlar daha iyi diye düşünürüm." Sonra adam derin derin soluklarla küçük mavi bir kadife rulosunu solgun parmak uçlarıyla bastırarak cam tezgahın üzerine yayardı. Bugün yeni olarak sunduğu şey küçük bir kutuydu. Onu henüz hiç kimseye göstermemiş, Rosemary için saklamıştı. Kaymağa batırılarak fırınlanmış gibi pırıl pırıl hoş, mini bir kutuydu bu. Kapağında çiçekli bir ağacın altında ayakta duran oğlan ve kız betileri vardı. Kızın kolları oğlanın boynuna sarılıydı. Kızın bir sardunya yaprağı kadar olan şapkası ağacın dallarından birinde asılıydı. Yeşil şeritler vardı üzerinde.
Oğlanla kızın başlarının üstünde onların koruyucu meleği gibi duran pembe bir bulutçuk vardı. Rosemary uzun eldivenlerini çıkardı. Böyle şeyleri incelemek için eldivenlerini çıkarırdı her zaman. Evet, hoşlanmıştı bu kutudan. Hayran kalmıştı. Çok şirin bir şeydi. Onu almalıydı. Krem rengi kutuyu elinde evirip çevirip kapağını açıp kapatırken mavi kadife zeminin üzerinde ellerinin ne denli zarif durduğunu düşünmekten alamadı kendini. Satıcı da belleğinin alaca bir köşesinde aynı saptamayı yapma cesaretini kendinde bulmuş olmalıydı ki elinde bir kalem tezgaha doğru eğilerek kanı çekilmiş soluk parmaklarını çekinik bir tavırla kadının pembe ve parıltılı parmaklarına yaklaştırıp "Madam izin verirse" diye mırıldandı nazikçe. Minik hanımın yeleğindeki çiçeklere dikkatini çekmek isterdim. "Ne hoş," dedi Rosemary. Çiçeklere hayran kalmıştı. Kutunun fiyatı neydi acaba? Satıcı bir an için soruyu duymamış göründü. Sonra mırıldandı. 28 gine madam. 28 gine. Rosemary ses çıkarmadı. Küçük kutuyu tezgaha bıraktı. Eldivenlerini tekrar geçirdi ellerine. 28 gine. İnsan zengin olsa bile... Yo, yo, çok pahalı. Kararsız görünüyordu. Satıcının başının arkasındaki şişkin, tombul bir tavuğu andıran çaydanlığa takıldı gözü. Sonra hafif bir sesle, "Bu kutuyu benim için saklayın olur mu?" dedi. Ben... Aynı anda adam eğilerek bu isteği onaylamıştı bile. Kutuyu onun için saklamak bir insanın isteyebileceği tek şeymiş gibi yapmıştı bunu. Elbette saklayacaktı onun için. Sonsuza dek. Dükkanın gösterişsiz kapısı tıkırtılı bir sesle kapandı. Rosemary dışarıdaydı şimdi. Basamakta durup kış gününün akşamına çevirdi bakışlarını. Yağmur yağıyor, yağmurla birlikte karanlık da döne döne inen kül bulutları gibi çöküyordu. Hafifçe ısıran bir soğuk vardı. Yeni yanmış sokak lambaları tıpkı karşıdaki evlerin ışıkları gibi hüzün saçıyordu ortalığa. Bir şeyden pişmanlık duyuyorcasına donuk donuk yanıyorlardı. İç karartan şemsiyelerinin altına gizlenmiş insanlar hızlı adımlarla geçiyordu. Rosemary tuhaf bir acı duyumsadı. Manşonunu göğsüne bastırdı. O küçük kutunun elinde olmasını, ona da sıkıca sarılmayı istedi o an. Arabası hemen oradaydı. Kaldırımı geçmesi yeterdi. Ama o hala orada dikilmiş bekliyordu. Yaşamda bazı anlar vardır, ürkünç anlar. İnsan kendini güvende duyduğu bir yerden çıkıp dışarıya adım attığında dehşete kapılır. Böyle duygulara kapılmamak gerekirdi. En iyisi eve gidip şöyle nefis bir çay içmeliydi. Rosemary tam bunları düşünürken genç bir kız beliriverdi yanı başında. Nereden çıkmıştı bu gölge gibi cılız ve esmer kızcağız? İç çekişini andıran fısıltılı bir ses çıktı kızdan. "Madam, sizinle bir dakika konuşabilir miyim?"
"Benimle mi?" derken Rosemary ondan yana döndü. Kısa boylu, iri gözlü, perişan kılıklı bir kızdı bu. Hemen hemen kendi yaşıtıydı. Kızarmış elleriyle mantosunun yakasını kavramış, sudan yeni çıkmış gibi titriyordu. Kekeleyerek, "Madam," dedi. "Bir fincan çay parası verebilir misiniz bana?" "Bir fincan çay mı?" Sade ve içten bir hava vardı kızın sesinde. Bir dilencinin sesine hiç mi hiç benzemiyordu. "Demek hiç paran yok," dedi Rosemary. Hiç, hiç yok madam. Olağan dışı bir şey. Rosemary çöken karanlığın içinde kızı daha iyi görmek için dikkatle baktı ona. Kız da ona bakıyordu. Olağan dışı olmaktan da öte bir şeydi bu. İçinde bulunduğu durum Rosemary'e birden bir serüven gibi göründü. Akşamın alacasında yaşadığı bu sahne Dostoyevski'nin romanlarının birinden çıkma gibiydi. Kızı eve götürse hep kitaplarda okuduğu gibi tiyatroda gördüğü o sahnelerden birini oynasa nasıl olurdu acaba? Arkadaşlarının şaşkın bakışları karşısında "Alıp eve getirdim onu" dediğini belleğinde canlandırırken yanındaki karaltıya "Hadi gel eve gidip birlikte çay içelim" dedi. Kız irkilerek geri çekildi. Hatta bir an için titremesi bile geçti. Rosemary elini uzatıp hafifçe koluna dokundu onun. "Ciddi söylüyorum," dedi gülümseyerek. Gülümsemesinin ne denli yalın ve sevecen olduğunu duyumsadı. "Neden olmasın, hadi gel arabamla eve gider çay içeriz birlikte." "Gerçekten mi?" dedi kız. Acı çekiyormuş gibi bir ton vardı sesinde. "Evet, gerçekten," dedi Rosemary sesini yükselterek. "Gelmeni istiyorum. Beni sevindirirsin. Hadi gel." Kız parmaklarını dudaklarına götürdü. Bir yandan da Rosemary'yi süzüyordu. "Siz beni karakola götürmeyeceksiniz değil mi?" Derken bir kahkaha attı Rosemary. "Karakol mu? <laughs> Ne karakolu? Böyle acımasız bir şeyi neden yapayım ki? Ben sadece senin sıcak bir yerde ısınmanı ve anlatacağın bir şeyler varsa onları dinlemeyi istiyorum." Aç insanları yönetmek kolaydır. Sürücü arabanın kapısını açtı. Az sonra akşam karanlığında yol alıyorlardı. "İşte oldu," dedi Rosemary. Elini kadife koltukta kaydırırken bir zafer duygusu sarmıştı içini. Ağına düşürdüğü küçük tutsağa bakarken işte şimdi elimdesin diyesi geliyordu. Fakat hiç kuşkusuz sevecen anlamda. Sevecenlikten de öte bu kızcağıza yaşamda harika olayların gerçekleştiğini, iyilik meleklerinin gerçekten var olduğunu, zenginlerin de birer kalbi olduğunu ve kadınların birbirlerinin kardeşi sayıldıklarını kanıtlayacaktı. Ani bir dürtüyle kıza dönerek "Çekinme," dedi. "Hem benimle gelmekten neden çekinesin ki? İkimiz de kadınız. Ben daha talihliysem senin de önünde..." Fakat o anda Rosemary'nin şansına, çünkü sözleri nasıl bağlayacağını bilmiyordu, araba durdu. Zil çalındı, kapı açıldı ve Rosemary zarif, koruyucu, adeta kucaklayıcı bir hareketle konuğunu salona aldı.
Ev ortamındaki ılıklık, aydınlık ve hoş bir kokuyu, yani kendisinin alışık olduğu ve hiç aklına getirmediği bütün bu şeyleri konuğunun nasıl karşıladığını izliyordu. Onun için büyüleyici bir andı bu. Tıpkı çocuk odasında alışveriş paketlerini açıp içindekileri dolaplara yerleştirmek üzere olan küçük, zengin bir kız gibiydi. Cömertliğini sergilemeye başlamak özlemi içinde, "Hadi yukarı gel," dedi Rosemary. "Odama çıkalım." Bir de bu zavallı kızı hizmetçilerin bakışlarından kurtarmak istiyordu. Merdivenleri birlikte çıkarlarken özel hizmetçisi Jean'ı çağırmamaya karar vermişti bile. Kızcağız üzerindekileri kendi kendine çıkarabilirdi. Önemli olan doğal olmaktı. Güzel yatak odasına girdiklerinde, "İşte geldik," dedi Rosemary yüksek sesle. Perdeleri kapalı odada şöminenin alevleri Rosemary'nin harika mobilyalarında, altın sarısı yastıklarında, pembeli mavili halılarında oynaşıyordu. Kızcağız odaya adım atmaz durup kalmıştı, büyülenmiş gibiydi. Rosemary önemsemedi bunu. Büyük koltuğunu şömineye doğru iterek, "Gel, otur şu rahat koltuğa," dedi. "Gel de ısın, çok üşümüş gibisin." "Yok, yok, oturamam madam," dedi kız geri çekilerek. "Lütfen." Rosemary hızlı adımlarla yaklaştı ona. "Çekinme, ne var ki çekinecek şekerim? Gel otur. Ben üzerimdekileri çıkarayım, yan odaya geçip birlikte çay içeriz şöyle keyifle." Ve kızın ince bedenini koltuğun derin boşluğuna doğru nazikçe iter gibi yaptı. Fakat hiçbir tepki gelmedi kızdan. Olduğu yerde kolları yana sarkmış, ağzı hafifçe açık öylece duruyordu. Bu haliyle biraz aptalca görünüyordu doğrusu. Fakat Rosemary bir şey yokmuş gibi kıza doğru eğilerek "Şapkanı çıkarmaz mısın?" dedi. "Güzelim saçların sırılsıklam olmuş. İnsan şapkasını çıkarınca daha bir rahat eder, öyle değil mi?" Kızcağız fısıldar gibi bir sesle "Peki madam," dedi. Yasılmış şapkasını çıkardı. "Yardım edeyim de mantonu da çıkar," dedi Rosemary. Kız ayağa kalktı. Bir eliyle koltuğun kenarına tutundu ve mantosunu çekip çıkarmaya çalışan Rosemary'e bıraktı kendini. Rosemary epey çaba sarf ediyor fakat kız hiç yardımcı olmuyordu ona. Bir çocuk gibi sendeliyor, düşecek gibi oluyordu. Rosemary'e göre yardım isteyen bir insanın kendisi de biraz yardımcı olmalıydı. Yoksa iş güçleşirdi. Böyle bir düşünce gelip geçti aklından. Elindeki mantoyu ne yapacaktı şimdi? Yere bıraktı onu, şapkayı da. Raftan bir sigara almak için tam şömineye yönelmişti ki kız hafif bir sesle çabuk çabuk "Bağışlayın madam," dedi. "Bayılacağım galiba, bir şeyler almazsam düşüp kalacağım." "Aman tanrım, ne düşüncesizim." Rosemary telaşla zile doğru atıldı. "Çay, hemen çay getir, biraz da konyak, çabuk, çabuk." Hizmetçi çıkarken kız neredeyse haykıran bir sesle "Hayır, konyak istemem," dedi. "Konyak içmem ben, bir fincan çay yeter bana madam." Ve gözyaşlarına boğuldu. Çok dokunaklı bir andı bu. Rosemary koltuğun yanında diz çökerek "Ağlama yavrucuğum," dedi. Dantelli mendilini uzattı kıza.
Sözcüklere dökülemeyecek denli duygulanmıştı. Kızın kuş gibi sıskı omuzlarına doladı kolunu. Sonunda kız çekingenliğini üzerinden atmış görünüyordu. Kadın kadına oldukları dışında her şeyi unutarak "Böyle yaşayamam artık," dedi soluğu kesilircesine. "Dayanamıyorum. Yaşamıma son vereceğim. Yeter, dayanamıyorum." Artık böyle yaşamak zorunda kalmayacaksın. Sana ben bakacağım. Ağlama artık. Bana rastladığın çok iyi oldu, anlıyor musun? Şimdi birlikte çay içeceğiz ve sen bana her şeyi anlatacaksın. Senin için bir şeyler düşüneceğim. Söz veriyorum. Hadi kes ağlamayı. Yazık ediyorsun kendine. Sonunda kız ağlamayı kesti. Böylece Rosemary de çay servisinden önce ayağa kalkabildi. Servis masasını aralarına koydurdu. Getirilen şeylerden alıp sürekli ikram ediyordu kızcağıza. Sandviçler, tereyağlı ekmekler, bisküviler. Fincanı boşalınca hemen dolduruyor, krema ve şeker de koyuyordu. Şekerin çok besleyici olduğu söylenirdi. Kendisi bir şey yemiyordu. Sigara içiyor, düşünceli davranarak kız çekinmesin diye başka tarafa bakıyordu. Bu hafif yemeğin kız üzerindeki etkisi harikaydı. Servis masası kaldırıldığında ince, kırılgan bedeni, dağınık saçları, rengi gelmiş dudakları ve ışıklanmış gözleriyle yepyeni bir varlık büyük koltukta arkasına yaslanmış tatlı bir gevşeklik içinde şöminenin alevlerine bakıyordu. Rosemary yeni bir sigara yaktı. Sohbet zamanı gelmişti. Yumuşak bir sesle "En son ne zaman yemek yemiştin?" diye sordu. Tam da o sırada kapı vuruldu. Rosemary, "Girebilir miyim?" Gelen Philip'ti. "Özür dilerim," dedi. Odaya girdiğinde birden durdu. Bakışları bir yöne takılıp kaldı. "Gel gel," dedi Rosemary. "Bak, bu arkadaşım Bayan Smith madam," dedi kız o gevşemiş halini bozmadan. Hiç hareketsiz oturuyor, çekingenliğini tamamen üzerinden atmış görünüyordu. "Hah, evet, Bayan Smith," dedi Rosemary. "Biraz sohbet edecektik." "Öyle mi? Tabii," dedi Philip. Bakışları yerdeki mantoyla şapkaya dikildi. Sonra şömineye yaklaşıp sırtını alevlere döndü. "Berbat bir akşam," derken hala merakla koltuktaki hareketsiz konuğa, onun botlarına ve ellerine bakıyor, sonra yine eşine dönüyordu bakışları. "Evet, berbat bir hava," dedi Rosemary canlı bir tavırla. "Gerçekten kötü." Philip şirin şirin gülümsedi. "Aslında sana bir şey söyleyecektim. Bir dakika kitaplığa gelebilir misin? Umarım Bayan Smith bizi bağışlar." Kız iri gözlerini Philip'e doğru kaldırmıştı ki Rosemary onun adına konuştu. "Tabii bağışlar." Birlikte odadan çıktılar. Yalnız kaldıklarında, "Söylesene, kim bu kız?" dedi Philip. "Bütün bunların anlamı ne?" Rosemary gülerek kapıya yaslandı. "Curzon Caddesi'nde rastladım ona, yani sokakta buldum. Benden bir fincan çay parası istedi, ben de alıp eve getirdim onu." "İyi de ne yapacaksın onu?" diye sordu Philip yüksek sesle.
İyi davranacağım, çok sevecen olacağım ona karşı. Bakacağım ona. Nasıl bilmiyorum, henüz konuşmadık. Fakat her türlü ilgiyi, özeni, kendini iyi hissetmesi için ona... Çabuk çabuk konuşuyordu Rosemary. Sevgilim, sen aklını kaçırmışsın, dedi Philip. Kesinlikle olmaz böyle bir şey. Böyle söyleyeceğini biliyordum zaten, diye sitemle karşılık verdi Rosemary. Ben istiyorum. Bu neden yeterli değil mi? Hem bunun gibi olayların yaşandığını sık sık okumuyor muyuz? Ben karar verdim. Fakat, dedi Philip purosunun ucunu keserken, biliyor musun, kız çok güzel. Güzel mi? Rosemary öyle şaşırmıştı ki yüzü kızardı. Öyle mi diyorsun? Ben hiç düşünmemiştim bunu. Yüce İsa aşkına, çok güzel bir kız, dedi Philip kibrit çakarak. Bir daha bak, az önce odana girdiğimde donup kaldım. Her neyse, bence hata ediyorsun sevgilim. Kabalık ediyorsam özür dilerim. Bayan Smith akşam yemeğine kalacaksa haber verirsin bana. Bu arada ben de gazetemi okurum. Saçmalıyorsun, dedi Rosemary. Dışarı çıktı ama yatak odasına dönmedi. Çalışma odasına gidip masasının başına oturdu. Güzel ha? Hem de çok güzel. Donmuş kalmışmış. Büyük bir çan yankılanıyordu kalbinde. Güzel ha? Çek defterini önüne çekti. Fakat hayır. Çeklerin yararı olmazdı kuşkusuz. Bir çekmece açtı, birer sterlinlik 5 banknot çıkardı, baktı. İkisini geri koydu, üçünü eline sıkıştırarak yatak odasına döndü. Yarım saat sonra Rosemary kitaplığa girdiğinde Philip hala oradaydı. Rosemary kapıya yaslandı. Haber vermeye geldim, dedi. Bayan Smith akşam yemeğine kalamıyor. Kocasına dik dik bakarken gözleri kamaşmışçasına yeni ve garipsi bir hava vardı bakışlarında. Philip gazetesini indirdi. Öyle mi? Ne oldu? Bir yere söz mü varmış? Rosemary onun yanına gelip kucağına oturdu. Gitmekte ısrar etti, dedi. Ben de zavallıca biraz para verdim, yani hediye gibi bir şey. Sonra yumuşak bir sesle ekledi. Zorla alıkoyamazdım ya. Rosemary az önce saçlarını yapmış, gözlerini hafifçe boyamış ve inci gerdanlığını takmıştı. Philip'in yanaklarını okşadı. Benden hoşlanıyor musun? Dedi. Tatlı ve hafiften boğuk ses tonu tedirgin etmişti Philip'i. Hem de nasıl, dedi ona sıkıca sarılarak. Öp beni. Bir sessizlik oldu. Sonra Rosemary hülyalı bir sesle, "Bugün antikacıda küçük bir kutu gördüm," dedi. "Çok beğendim. Fiyatı 28 gine. Alabilir miyim onu?" Philip dizlerinde sıçrattı karısını. Elbette alabilirsin benim küçük savurganım. Fakat Rosemary'nin asıl söylemek istediği şey başkaydı. Kocasının başını göğsüne bastırarak "Philip," diye fısıldadı. "Ben güzel miyim?"